Merhaba dostlar, kıymetli arkadaşlar. Ee, sizlere bugün L E D ampul hakkında bir teknik bilgi vereceğim arkadaşlar. Sadece bugün teknik bilgi vereceğim. Çünkü uygulama yapmak için ortamımız müsait değil. Sizlerin de evinizde, iş yerinizde, bağınızda, bahçenizde muhtemelen buna benzer bir L E D ampul vardır arkadaşlar. Eğer böyle bir L E D ampul patladıysa bunu çöpe atmayın. Neden mi? Bu ampulün tamiri mümkün arkadaşlar. Bu ampulün tamirat yapıldığında tekrardan yanma özelliğine sahip olan bir ampuldür. Ve eliniz elektriksel işlere yatıyorsa bunun tamiratı kaçınılmazdır ve çok basittir. Peki bunun tamiri nasıl olacak? Ne yapmamız lazım? Tamir konusunda bilgi verir misiniz dediğinizde size şu an için sadece ön bilgi verebilirim arkadaşlar. Bu ampulümüzü şu an gerekli ekipmanlarımız olmadığı için videoda tamir ve bakımını yapamayacağız. Lakin ampulün hangi gözü patlak, ampulün neyi patlak ve bu yanmayan ampulda nasıl bir işlem yaptığımızda bu ampulü tekrardan canlandırabiliriz. Bunun bilgisini paylaşacağım sizlere değerli tüketiciler. Kıymetli arkadaşlarım, bu şekilde ampul çıkıyor. İçerisinde bu şekilde ledlerimiz bulunmakta arkadaşlar. Bakın, patlak olan led kendisini belli ediyor arkadaşlar. Şu ledimiz patlak. Bu ledi ısı tabancası veya lehim makinasıyla buradan eritip kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Bunu eritip kaldırma işleminden sonra bize şu şekilde iki tane noktacık çıkacak. Ve bunları herhangi bir kabloyla veya lehimle birbirine köprülediğimizde bu ledimiz yanacaktır. Şöyle kamerayı yaklaştırayım. Görüntü bozuluyor. Bakın, arızalı olan ledimizin ortası siyahlaşmış. Patlak olan ledimiz bu. Bunlar birbirine paralel bağlı olduğu için burada elektrik şu an kesiliyor. Ha bakın, şunları da az önce arkadaşım sökmüş. L E D tamiratı yaptığını söylüyordu bana. Bazı modellerden ledleri çıkarıp buralara montajını yapacakmış. İçerisinde bir tane patlak kaldı. Onu da döndüğümde yapacağım dedi ve ekipmanları ve aletleri götürdü. Eğer ekipmanlar ve aletler olsaydı şu an videoda sizlerle beraber bunun tamiratını yapıyorduk.
Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur arkadaşlar. Değerli takipçiler, değerli dostlarım, bu tür teknik videoların devamı için sizden istirhamım lütfen kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça ve dostça kalın.